Efendim bir izleyicimiz de tabii alkolsüz bira içilir mi demiş.
Ya adı bira olduktan sonra içilir mi ya? Adı bira ya. Ya alkolsüz şarap diyecekler yakında da. Adı bira. Şimdi burada adın önemi var.
Adın da mı önemi var?
İsmin çok önemi var. Maliki mezhebinde bile ben bir kitapta gördüm diyor deniz domuzu mesela. Geçen de dedim size herhalde.
Evet.
Ne diyor bu hınzirul bahar? Deniz domuzu diyor. Madem ki hınzır ismidir diyor. <laughs> O isimden dolayı onu da mesela yasak kabul ediyor. Yani ismin müsemmaya tesiri var. Bunu inkar edemeyiz. Şimdi bira, bu alkollü alkolsüz. Bira adına bir defa millet alıştıktan sonra bunun alkollüye de geçer. Bir. İkincisi bunun alkolsüzlüğü. Çünkü şimdi diyorlar ki standartlara göre 4'ün mü 3'ün mü altında alkoller alkolsüz yazılabiliyor.
Tabii gıda kodeksi, evet.
Gıda bilmem nesinin şeyi varmış. Ölçümü var. Bunda 2 oranında varsa alkol, ona alkolsüz yazıyor. Ben bunları tam tespit etmiş değilim.
Evet.
Onu da bırak, bu alkol içinden kendinden gelişen alkol, meyve suyunun, meyvenin kendinde de bir nevi alkol olur. Ha, bu caizdir. Yani meyve suyunda kendinde oluşan bir şey olsa, bozada oluştuğu gibi falan. Bir de etil alkol mü diyorlar dışarıdan? Katma alkol. Şimdi buna dışarıdan bir alkol katılıyor mu?
Çok iyi bilmiyorum.
O 2-3 nispetinde oranda var. O oran ne? Bunun fazlasını içsen yani böyle 2 küp, 3 küp sekir veriyor mu? Sarhoşluk verir mi? Bunların hiçbiri tespit edilmiş değil.
Yani çoğu sarhoş edenin azının da haram olması gibi.
Azı da haram. Şimdi burada ne kadar içersen sarhoş olma ihtimalin var mı? Kaç tane konu var?
Alkol oranı sıfır mı?
Sıfır.
Bilmiyoruz tabii.
Yani şimdi ne gereği var bunun? Bir de, hayır bir de efendim alkollü bira yapan müessesenin mamulü.
Hayır, bira içen adam zaten alkolsüzünü içmez. Haliyle tabii.
Kaç yerden işin içinde sakatlık var. Biz buna caiz diyemeyiz.
Uzak durun. Evet.